Bitıksinema film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. Romalı yazar Cicero'nun övgüyle bahsettiği, antik Yunan mitolojisi hikayelerinden biri olan, pek çok sanat eserine de ilham olmuş, dostluk, sadakat, fedakarlık, cesaret ve merhamet kavramlarının sembolüne dönüşmüş bir hikayedir Damon ile Pythias hikayesi. Pythias, adaletsiz bulduğu Siraküza tiranı Dionysos'u eleştirdiği için idam cezasına çarptırılır. Pythias infazdan önce ailesiyle vedalaşmak ve yarım kalan işlerini tamamlamak üzere kısa bir süreliğine memleketine gitmeyi ister. Tiran bu isteği kabul etmez. Pythias'ın yakın arkadaşı Damon memleketinden dönünceye kadar onun yerine tutulmaya razı olacağını söyler. Tiran bu teklifi kabul eder. Zaman geçer, infaz saati yaklaşır ama Pythias ortada yoktur. Ancak Damon arkadaşına olan güvenini korur. Pythias son anda infaz yerine gelir. Dönüş yolunda zorluklarla karşılaşmıştır ama verdiği sözü tutmak için geri gelmiştir. Bu fedakarlık ve dostluk karşısında Tiran Dionysos çok etkilenir ve iki dostu affeder. Bir çocuğun gün batımına karşı attığı adımlar 2000 yıllık bir mitin yansıması olabilir. 1987 yapımı, senaryosunu Abbas Kiarostami'nin yazıp yönettiği İran filmi Hâne-i Dûst Kocâst, Arkadaşın Evi Nerede isimli yapım, Damon ile Pythias hikayesinin bir benzerini günümüze taşıyor. Filmin adı İngilizceye Where is the Friend's House olarak çevrilmiş. Arkadaşın Evi Nerede filmi İngiliz Film Enstitüsü'nün 15 yaşına kadar izlenmesi gereken 50 film listesinde yer almakla birlikte Japon yönetmen Akira Kurosawa'nın en sevdiği 100 filmden biri olarak gösteriliyor. Ahmet ve Muhammed Rıza ilkokulda sıra arkadaşıdır. Okul Köker isimli bir köydedir ve Ahmet bu köyde yaşamaktadır. Muhammed Rıza ise okula Köker'e komşu Poşteh isimli köyden gelmektedir. O günkü dersin başında öğretmen ödev kontrolü yapar. Muhammed Rıza ödevini defterine değil de bir kağıda yapmıştır. Çünkü defterini yine aynı sınıfta öğrenim gören kuzeninin evinde unutmuştur. Ödevini defterine yapmadığı için öğrenciler önünde azarlanır Muhammed Rıza. Ardından öğretmen ödevini bir kez daha defterine yapmadığı takdirde onu müdüre şikayet edeceğini ve okuldan attıracağını söyler. Ahmet okuldan eve döndüğünde çantasında kendi defteriyle birlikte arkadaşı Muhammed Rıza'nın defterini de bulur. Annesine bu durumu bildirir ve defteri Muhammed Rıza'ya götürmesi gerektiğini söyler. Ama annesi defteri ertesi günde götürebileceği gerekçesiyle onun Poşteh köyüne gitmesine izin vermez. Ekmek almak için dışarı gönderilen Ahmet, ekmek almak yerine arkadaşına defteri vermek üzere bilmediği bir köyde bilmediği bir evi bulmak için bir maceraya adım atar.
Ahmet'in yolculuğu izleyiciye en basit görevlerin bile en zorlarından biri olabileceğini gösterir. Film bir gerilim filmi gibi ilerler. Defter kendi başına bir karakterdir ve bir yetişkin o deftere el sürdüğünde tehlike altına girer. Demir kapı satan adam emanet defterden bir sayfa koparırken yaşlı marangoz defterin arasına bir çiçek koyar. Finalde bu çiçek anlam dolu bir kareye dönüşecektir. Damon ile Pitias hikayesi ve Arkadaşın Evi Nerede filmi ilk bakışta farklı zaman, kültür ve anlatı biçimlerine ait gibi görünseler de özlerinde çok benzer ahlaki değerleri ve insani sorumluluğu işliyorlar. Her iki anlatıda da dostluk sadece bir duygu değil, somut eylemlerle sınanan bir sorumluluk olarak sunulur. Hem Damon hem de Ahmet dostlarının yaşamı veya onurunu korumak adına fedakarlıklarda bulunur. Damon ile Pitias hikayesinde bir dost kendi canı pahasına özgürlüğünü bir tirana emanet eder. Damon, Pitias'ın döneceğine olan inancıyla kendi canını riske atar. Arkadaşın Evi Nerede de ise Muhammed Rıza ödevini defterine yapamazsa okuldan atılacaktır. Ahmet yaşına ve koşullara rağmen defteri arkadaşına ulaştırmak için köyler arası uzun ve bilmediği bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk tıpkı Damon'ın mahkumiyeti kabul etmesi gibi dostu için kişisel sınırlarını aşan bir özveri yolculuğudur. Benzer ama daha az riskli olabilecek böyle bir yolculuğa Muhammed Rıza'nın kuzeninin çıkmadığı daha filmin başında gösterilir. Bu tercih Ahmet'in tercihidir. Damon ile Pitias'ta Pitias'ın "döneceğim" sözü hiçbir resmi teminat olmaksızın verilir. Damon bu sözü temel alarak yaşamını ortaya koyar. Ahmet ise bir çocuk olmasına rağmen verdiği kararla "ben bunu yapmalıyım" der. Ona kimse "defteri arkadaşına götür" demez. Aksine bu yolculukta yetişkinler Ahmet'e hep engel olurlar. Tıpkı Damon'ın mahkumiyeti kabul etmesi gibi Ahmet'in kararı da kişisel bir karardır. Hiçbir otorite onu buna zorlamaz. Bu karar onun içsel ahlaki pusulasının ürünüdür. Damon ile Pitias'ta Tiran Dionysos bu dostluk bağını anlamaz. Onun için geçer akçe cezalandırma ve korku salma gücüdür. Arkadaşın Evi Nerede de öğretmen sistemi ve cezayı temsil eder. Otoriter, katı ve empati yoksunudur. Oysa Ahmet'in girişimi sistemin katılığına karşı insani bir çözüm bulma çabasıdır. Damon ile Pitias'ta idam saati yaklaşır, zaman daralır. Yolculuk engeller ve belirsizliklerle doludur.
Ahmet'in hikayesinde de zaman kısıtlıdır, gün bitmek üzeredir. Yabancı bir köyün tanımadığı sokaklarında tek başına yol alır. Belirsizlik onu korkutur ama durduramaz. İki hikayede de dostluk çıkar üzerine değil, özveri ve cesaret üzerine kuruludur. Damon ile Pitias hikayesinde en çarpıcı şey bir insanın bir başka insana duyduğu katıksız güvendir. Pitias dönmese Damon ölecektir. Fakat Pitias döner. Çünkü dostluk sözün şerefini ayakta tutar. Ahmet'in yolculuğu verilen bir sözle başlamaz ama eylemle tamamlanır. Küçücük elleriyle büyük kapılara vurur. Bir isim sorar. Bu ev Muhammed Rıza'nın evi mi? Yanıt hep olumsuzdur ama Ahmet vazgeçmez. Çünkü onun gözünde bu yolculuk bir defteri geri vermekten öte bir haksızlığı engelleme arzusudur. Ve bu arzunun kökeni herhangi bir kural kitabı veya eğitim müfredatında değil, onun kalbindedir. Arkadaşın Evi Nerede filmi bir kapı sahnesiyle başlar. Bu kapı rüzgar nedeniyle hafifçe açılıp kapanan bir kapıdır. Öğreniriz ki kapı bir sınıfın kapısıdır. Açıldığında öğretmen içeri girer ve öğrencileri gürültü yaptıkları için azarlar. Onlara disiplinli olmak hakkında uyarılarda bulunur. Bu konuşma sırasında sınıfın kapısı hareket etmeye devam eder. Kapı filmin metaforlarından biridir. Değişimin, eski ve yeninin, değişen geleneğin bir metaforu. Filmde eskinin ahşap kapıları ve günümüzün yeni metal kapılarıyla ilgili diyaloglar var. Örneğin Ahmet'le yaşlı marangozun konuşmasında marangoz Ahmet'e "Babanın beşiğini de ben yaptım. Arkadaşının evindeki kapıları da ben yaptım. Şu pencereleri de ben yaptım. Tam 40 yıl oldu. Hala gıcır gıcırlar. Ama şimdi tek tek hepsini çıkarıp yerlerine demir kapı takıyorlar. Eski kapıların ne kusuru var diye soran yok. Gerçi o kapıların bir kusuru olsa hiç para verip de alırlar mıydı? Meşdi de demir kapı yaptırıyor. Bir yerden demir kapıların ömürlük olduğunu duymuş. Bir ömre kaç yıl biçiyorlarsa artık," der. Ahlakın dayakla, cezayla öğretilebileceğini düşünen bir nesille ahlaklı olmak için sadece irade ve incelikli düşüncenin gerektiğinin farkında olan bir çocuğun ilişkisi Ahmet'in dedesiyle arkadaşının sohbetinde ele alınır. Dede, ben küçükken babam her hafta bir kuruş harçlık verirdi ve 2 haftada bir döverdi. Bazen harçlığımı unuturdu ama dövmeyi hiç unutmazdı. İnsana disiplini öğreten budur. Çocuk toplum içinde disiplinli olmayı bilmeli. Büyüklerinin sözünü dinlemeli. Geleneklere saygı göstermeli, der.
Dedenin arkadaşı bu cümlelere "Diyelim ki çocuk kabahat işlemedi, o zaman ne yapacaksın?" diye yanıt verir. Dede bu kez "O zaman iyi bir bahane bulacaksın. Bir bahaneyle 2 haftada bir dayağını atacaksın ki unutmasın" diyerek cevap verir. Halbuki Ahmet'i arkadaşının defterini götürmeye iten sebep ne cezalandırılma korkusu ne de ona öğretilen ahlaki bir kuraldır. O tamamen kendi vicdanının etkisiyle bu kararı verir. Film İran'ın kuzeyindeki Köker köyünde çekilmiş. Bu köy sonraki yıllarda Kiarostami'nin üçleme olarak anılacak diğer iki filmine de ev sahipliği yapar. Bu filmler 1992 yapımı ve Yaşam Sürüyor ile 1994 yapımı Zeytin Ağaçları Altında filmleridir. Poşteye çıkan zikzak yol ve tepedeki ağaç, ki filmin afişine de konu olmuştur bu ikisi, askıdaki kadife pantolon, çocuğundan yaşlısına topukları yırtık çoraplar, gece çökünce duvarlara yansıyan kapı pencere gölgeleri, köyün dar yolları. Sıradan hayatın kameraya yansıyan tabloları gibidir. Filmin ilk sahnesinde öğretmenin sınıfa girdikten bir süre sonra açık pencereyi kapatması, sınıfta gergin anların yaşanacağının habercisiyken, ertesi gün kapalı pencereyi açması ve finalde görünen defter arasındaki çiçek bir umut ışığı olarak filmin unutulmaz kareleri arasında yerini alıyor. Podcast'i filme ilham olan Sohrab Sepehri'nin adres şiiriyle bitirelim. Arkadaşın evi nerede diye sordu günün battığı yerde süvari. Gökyüzü biraz duraksadı. Dudağındaki geçici ışık dalını kumların karanlığına bağışladı ve ağaca varmadan Tanrı'nın rüyasından daha yeşil asma dallarının indiği bir sokak var. Ki orada sadakatin tüyleri kadar mavidir aşk. Erişkinliğin arkasındaki o sokağın ta sonuna kadar başını çevirme. Sonra yalnızlık çiçeğine doğru yönünü değiştir. 2 adım kala güle, mitolojik toprağın ölümsüz fıskiyesinde durursun. Orada yakalar seni şeffaf bir korku. Gökyüzünün samimi akışında bir hışırtı duyarsın. Bir çocuğu görürsün. Yüksek bir çama çıkmış, ışığın yuvasından yavrular toplamaktayken, işte ona sorarsın. Arkadaşın evi nerede? Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.